Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Bildiğiniz üzere yeni bir ofis açtık ve bu ofiste artık stüdyomuz, siyah perdelerimiz ve bin bir çeşit şeyimiz olacak. O yüzden bugün genellikle gelen sorulardan bazılarını sizlerle cevaplamak istedim. Hani hem sohbet muhabbet edelim hem de konuşalım adına. Ama ufak bir ricam var. Videoyu beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum deyip başlamak istiyorum. İnsanların aklına en çok takılan şeylerden birisi e-ticarete girerken kargo problemi. Kargo problemi derken insanlar şunu düşünüyor. Biz şimdi bir pazar yerinde Trendyol, Hepsiburada, Amazon, N on bir gibi yerlere girdiğimizde kargo işini nasıl yapacağız diyorlar. Bu gerçekten insanın aklını çok karıştıran bir soru. Bana genellikle zaten soranlar ilk daha selamünaleyküm, aleykümselam ya da merhaba merhaba derken burada bir soru işareti oluşuyor. Diyor ki ben e-ticarete gireceğim ama kargo probleminden çok korkuyorum. Şimdi bu tarz pazar yerlerinde bir satış yapacaksanız kargo probleminden korkmanıza gerek yok. Neden diyeceksiniz? Bu pazar yerleri sizin adınızı zaten bütün kargolarla anlaşma yapıyor. Ekstradan da kendi kargolarını sizlere sunuyor. Diyor ki mesela örnekten bahsedeceğim. Hepsi buradan bahsedeceğim. Hepsijet kargo uygulaması var ve size şunu sunuyor. Hepsijet, Sürat gibi kargolarla gönderim yaparsanız size şu fiyatta şu fiyat aralığı olacak. Mesela o da nasıl oluyor? sıfır T L ile yüz yirmi dört lira arası ya da yüz elli dokuz lira arası bir barem koyuyor. O barem arasındaki kargo fiyatınız şu. O baremin üzerindeki kargo fiyatınız için şu. Onun üstü içinde de desi olarak bir kargo fiyatı oluyor diye size anlatıyor. Ama şöyle bir muhabbet var. Şimdi insanlar şundan korkuyor. Bir kargo fiyatı çıkıyor ortada. Bir desi mesela yetmiş seksen lira. Diyor ki biz her sattığımız ürüne mesela internette seksen liraya, doksan liraya, altmış liraya sattığımız ürünlere de elli altmış lira bir kargo parası ödeyecek miyiz diye. Hayır, asla hiçbir şekilde bu parayı ödemeyeceksiniz. Bunlar barem fiyatı. Ve belli bir miktarda sadece satıcıdan alınıyor. Belli miktarın altında bir kısmı alıcıdan, bir kısmı satıcıdan olmak üzere kargo ücretleri alınıyor. Bu da nasıl oluyor? Mesela sıfır T L ile yüz yirmi dört ya da o konulan barem arası sattığınız üründe sizden mesela yirmi dört lira gibi bir ücret alınıyor. Ya da bunun bir ortalamasını söylüyorum ben sadece. Diğer kalan ücreti sizden değil de karşı taraftan ürünü alan insandan alıyorlar. Evet, keşke tek derdimiz e-ticaret yerlerinde satış yaparken kargo sorunumuz olsa. Ama o kadar çok bir sorunumuz ve o kadar çok motivasyon düşmemiz var ki kargo bence en son planda kalıyor. Ama aklına kargo takılan insanlar için de ben böyle ufak bir yardımcı olmuş olayım. Burada pazar yerlerinde kargo problemlerini hallettiğimize göre şimdi diğer sitelerdeki kargo problemlerine gelelim. Mesela nedir? Örnek olarak bahsedeceğim. Instagram, Facebook veya kendi sitenizde bir alışveriş mağazası açtıysanız ve orada satış yapmaya başlıyorsanız burada tamamen yük sizin üzerinize düşüyor. Bu da nasıl olacak? Mesela pazar yerlerinde yapacağınız satışların kargo anlaşmasını pazar yerlerinin yetkilileri yapıyorsa kendi internet sitenizde veya kendi Instagram adresinizde ya Facebook veya diğer yapacağınız yerlerden satışlarınızda da tamamen yük size düşüyor. Bu nasıl oluyor? Mesela Instagram hesabımdan ben de satış yapıyorum ama yaptığım her satışa bir fatura kesmem gerekiyor.
Bakmayın, Instagram hesaplarının bu kadar çok denetlenmemiş olmasına bakmayın. Bazen öyle bir geliyor ki şans tamamen sizi buluyor. Sizin Instagram hesabınızdan bir alışveriş yapılıyor ve faturası gönderilmediği zamanlarda bir bakıyorsunuz bir denetleme yemişsiniz ve çok büyük bir cezalara ma- maruz kalıyorsunuz. Şurada şöyle bir şey yapmanız lazım. Instagram'da, Facebook'ta yaptığınız herhangi bir satış yerinde fatura kesmeniz gerekiyor. Bu en önemli konu. Şimdi kargoya geleceksek insanlar merhaba merhaba yazar yazmaz hemen peşine anlaşmalı kargonuz veya kapıda ödeme var mı gibi sorular oluyor. Bunları da nasıl yapıyorsunuz? Mesela internet sitenizi açtığınızda kargo olarak üç dört tane kargo koyabiliyorsunuz. Bunlardan örnek vereceğim. Yurt içi olur, P T T olur, M N G olur, Aras olur, Sürat olur. Bu kargolarda gibi anlaşma yapıyorsunuz. Bu kargolarda anlaşma yaptığınızda imza sürgünüzü, vergi levhanızı, banka hesaplarınızı ve ekstradan birkaç tane anlaşma istiyorlar. Bu anlaşmaları yaptığınız zamanlarda artık ürünlerinizi çok rahat bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Örnek şöyle kendi sitenizden bahsedeceğim. w w w nokta mostesbih nokta com adresini açtım. Buradan artık ben tespihlerimi kendi mağazamdan satacağım. Burada mesela kargo anlaşmalarını yapıp altına mesela üç tane kargo ile anlaşma yaptım. P T T ile, Sürat'la, yurt içi ile bunları müşterime bırakıyorum. Ve yaptığım anlaşmaların fiyatlarını aşağı koyuyorum. Mesela P T T örnekten bahsedeceğim, yüz liraya kargoya gönderiyorum. Sürat kargodan yüz yirmi liraya gönderiyorum. Yurt içinden yüz kırk liraya gönderiyorum. Bunları yazıyorum. Kapıda ödeme fiyatı biraz daha oynuyor. Tabii bunların bana kargoların verdiği fiyatı söylüyorum. Bunları söyleyip mesela örnekten bahsedeceğim. Zaten biz kargo anlaşması yaparken bütün kargolara I B A N'larımızı vermişiz. Doğal olarak ne oluyor? Mesela kapıda ödeme yapacağımız zaman kodumuzu gidiyoruz. Kapıda ödemedeki kargomuzu hazırlıyoruz. Hemen gidiyoruz. Merhaba. Kargomuzu teslim ediyoruz. Kargomuzu hazırladık. Merhaba diyoruz. Kargocuya gidiyoruz. Diyoruz ki hani bu şu adrese kapıda ödeme olarak gelecek. bin iki yüz T L bir ödemesi var diye belirtiyoruz. Faturası da içinde diyoruz. Bunu kargocu sizden teslim alıyor. Gidiyor arkadaşa merhabalar biz kargocuyuz. Hani bilmem ne kargo geldik X kargo. Kargonuz burada diyor. Kapıda ödeme imkanını sunuyor. Post cihazı almanıza gerek yok. Herhangi bir şey almanıza gerek yok. Bunların hepsinin bedelini size kargo firması belirtiyor. Kapıda ödeme olarak bunu veriyor. Parayı alıyor. Parayı aldıktan sonra bir kısmını keserek size kargo parasını falan keserek size banka hesabınıza bunu belirli ödeme tarihlerinde yatırıyor. Bu şekilde anlaşma yaparak müşterinizi kaybetmiyorsunuz. Çünkü insanlar artık güven istiyor. Güven konusunda nasıl? Mesela bir ürün alıyor internetten ve bakıyor hıyar gönderiliyor, bir şey gönderiliyor. Aa biliyordum böyle olacağını falan deniliyor. E şimdi baktığınızda müşteriye güven vermeniz gerekiyor. Dünyanın en meşhur, en büyük firmalarından biri değilseniz, yeni kurulmuş bir firmaysanız, bulduğunuz müşterilere güven vermeniz gerekiyor. Bu güveni de şu şartla verebiliyorsunuz. Ya şeffaf kargo yapabiliyorsunuz. Şeffaf kargo dediğimiz olay da sadece poşetinden içi gözüküyor. Mesela örnek veriyorum, ayakkabı aldı, tesbih aldı, takı aldı, kolye aldı, bijuteri aldı. Bunları çok rahat bir şekilde kapıda görüyor.
Gördüğü için sahte olmadığını da anlayıp alıp ödemesini gerçekleştirebiliyor. Zaten bir müşteriyle birkaç kere alışveriş yaptığınızdan sonra da adam kapıda ödeme istemiyor. Havale olarak yüzde beş, yüzde on gibi indirimler verdiğinizde havale yapmayı kabul ediyor. Ama ilk alışverişinizde tamamen müşteri kapıda ödemeyi istiyor. Bunu siz de düşünün. Hiç tanımadığınız firmadan uygun fiyatlı bulduğunuz bir ürünü aldığınızda kapıda ödemeyi istersiniz. Bu da müşterinin en doğal hakkı. O yüzden kargo anlaşmaları yaparken hem normal gönderdiğiniz bir kargonun fiyatını almanız lazım. Hem kapıda ödeme hem kredi kartıyla. Artık insanlar tamamen kart sistemine döndüğünü düşünürsek kimse nakit taşımıyor. Herkes kapıda ödemeyi kartlı bir şekilde istiyor. Çünkü örnekten bahsedeceğim. bin liralık bir ürün sattığınızda kargosu margosu bin iki yüz liraya geldiğinde siz bunu kargoluyorsunuz. Müşteriniz bunu satın aldığında kartla çektirdiğinde bankasını arayarak bunu taksite böldürüyor ve o alışveriş onu çok fazla etkilemiyor. Bunları herhangi bir kargo firmasına gittiğinizde şunu diyebilirsiniz. Kargo firmasında sırada bekliyorsunuz. Beklediniz. Sıra, sıra size geldi. Hoş geldiniz beyefendi dedi. Merhabalar, ben bir kargo anlaşması yapmak istiyorum. Müdürünüzle ya da mağazanın yetkilisiyle görüşebilir miyim dediğinizde size hemen alıyorlar bir masaya, oturtturuyorlar, anlatıyorlar. Size sorular soruyorlar. Aylık kaç tane kargo göndereceksiniz? Nasıl kargo göndereceksiniz? Kaç yıllık firmasınız? Vergi levhanız var mı? Ve ufak bir sohbet ettiğinizde zaten her şeyi anlamış oluyorsunuz. Bir de ekstradan bu aralar çok fazla kargo firmaları türedi. Bu kargo firmalarıyla da anlaşmalar yapabilirsiniz. Bu da ne oluyor? Hem kapıda ödeme, hem şeffaf kargo, hem normal kargo anlaşmasını yapıyorlar. Bir de ekstradan gelip sizin kapınızdan ürünleri teslim alıyorlar. Yani kargo problemi o kadar çok ama çok uzatılacak bir problem olmadığını burada sonlandırmış olalım. Eğer e-ticaret konusunda aklınıza takılan bir şey varsa, ben bu işin okulunu okumadım, mektebini okumadım. Tamamen geçtiğim yolları sizlere anlatmakla başlıyorum. Ben Instagram hesabımdan satış yaparken, YouTube'dan satış yaparken yavaş yavaş büyüyerek pazar yerlerine de giriş yaptım. Ve bütün yollardan geçtiğim için bütün olayları da hakim olduğumu sizlere söyleyebilirim. Sizlerin de aklına takılan bir soru olursa açıklamadaki Instagram hesabımdan veya hemen aşağıda yorum olarak soru sorarsanız aklınıza takılan bütün her şeyin videosunu çekmek isterim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.